Evet arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada ben yeni hesap açtım. Eski hesabımda duruyor ama yeni bir hesap açtım. Yusuf Efe koydum. Bugün arena eğitimi atacağız. Bir dahaki videoda da Buz Festivali oynayacağız. Bayağı şey olacak. İsterseniz uzatmayalım. Hemen videomuza geçelim. Başlayalım. Arkadaşlar bu arada herkesin yılbaşını kutluyorum. 2021 inşallah bize çok hayırlı olur. Sağlık ve bol kazançlar diliyorum. Evet. Başlayalım. İnşallah da Covid olmaz ya. Covid biter. Covid. Biz Covid. Neyse. Devam edelim. Bak. Heh, geldi. Ben burada şey seçeceğim. M762.
I need a weapon.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time.
Bizimkiler harika oynuyor herhalde ya. Bu arada arkadaşlar iyi oyuncular olmayabilir.
Reloading!
Ama kilimi çalıyor.
No mercy!
Az acıyım be, az acıyım be.
Free for the blue team! Cover me! The blue team is unstoppable!
Huhu.
Killing spree for the blue team! The blue team in the lead.
Dünyanın en bereketli kili ya.
The blue team is unstoppable! Killing spree for the blue team! Reloading!
Başına da dünyanın en bereketli oyunu koyacağım bu arada.
Expired! Target down! The blue team is unstoppable!
Mermi bitti.
Target down!
Arkadaşlar bu arada merminiz bittiğinde silahı alıyorsunuz, çantanızı açıyorsunuz, çantadan yere atıyorsunuz. Sonra tekrar al diyorsunuz. 180 tane mermimiz geldi. Bu da bir taktiktir. Benim 11 leşim, 11 kombom var be.
The blue team is heading to a perfect win!
Blue team victory.
Yusuf Efe son beriyi vurdu. Beriymiş. MP'yi de inşallah bana versin. MP Yusuf. İşte bu. 3 dakikaymış la. Neyse arkadaşlar, zaten çok şey yapmazsınız. Zaten uzun video izlenmiyor pek. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bu arada mutlu yıllar arkadaşlar.